Yani anlamak mümkün değil.
Yok.
Yani şöyle sorayım hocam, şimdi geç kalınıyor, yavaş gidiliyor, değerlendirmelerini duyuyoruz. Burada benim merak ettiğim şu, biraz maliyet mi uzuyor vatandaş için ya da ekonominin genel aktörleri için enflasyonu halletmek için bu yol tercih edilerek, rahvan tercih edilerek, ki bir izleyicimiz de yazmış, Şeref abi, Fatih Hocam demiş ki rahvan yürüyüşün bir özelliği de biniciyi sarsmamasıdır demiş.
İşte biniciyi seçim zaten sarsıyor.
Şimdi biz
Çok doğru. Yani ama öyle bir noktaya geldik ki eğersiz at binme zamanları, yani biraz da acı hissetme. Acı yok, dikkat eder misin? Hiçbir öykümüzde enflasyonu çözme yürüyüşümüzde acıdan hiç söz etmiyor. Orta vadeli programda yok. Bu rahvan yürüyüşte de zaten yok. Peki bu nasıl kendiliğinden çözülecek? Yani acı yoksa açıkçası hedef de yok, gerçekleşme de yok. Yani dalağını sökmek istiyor ama seni kesmeden bunu yapacağım. Böyle mümkün mü? Belli ki bir yerde bir yerimiz kesilmesi lazım. Hani kan ve gözyaşı vaat etsin demiyorum iktidar ama gözyaşı da olsun bir miktar kardeşim. Gözyaşı olmadan enflasyonun düştüğü bir şey var mı? Fatih Bey kardeşim ne olur sen söyle. Ben söylüyorum. Belki ben hatırlamıyorum.
Evet.
Senin hatırladığın bir şey var mı? Gözyaşı dökmeden bir iş başarılabilir mi?
ama şunu ekleyeyim, başkan da diyor ki ekonomiyi daralmaya götürmeden faiz artışlarını yapacağız demişti.
Nasıl?
Enflasyon rapor toplantısında hocam hatırlayalım.
Ya ben şöyle düşünüyorum, biraz olabilir gibi geliyor bana. Şöyle, uyguladığınız programa bağlı. Yani eğer risk primini, Türkiye'ye ilişkin risk algılamasını keskin biçimde düşürecek ciddi bir program açıklayabiliyorsanız, orta vadeli programdan bahsetmiyorum, ciddi olmadığını söylemiyorum ama yetersiz. Yani bu hukuk reformuyla, Merkez Bankası'nın bağımsızlığıyla, TÜİK'in bağımsızlığıyla taçlandırdığınız para politikasının önden gittiği, işte maliye politikasında da bütçe açığının göğe çıkmasını engelleyici önlemleri sadece ücretli kesime yüklemediğiniz bir program hemen seçimden sonra açıklayabiliyor olsanız, özellikle o yapısal kısmıyla Türkiye ilişkin risk algılamasını 700 puandan değil 200 baz puana falan getirebilir. O zaman sermaye girişleri başlayabilir. Cari işlemler açığının finansmanı yavaş yavaş sorun olmaktan çıkar. Türk lirası da 20 liradan 27 liraya çıkmaz, 23-24'te kalır. Böyle bir program insanlar önünü görmeye başlayacağı için enflasyonla da mücadele edileceği, artık rasyonele dönüldüğü yöndeki bekleyişleri de kuvvetlendireceği için daha yatırım yapılabilir bir ortam olabilir. Yani bir yandan sıkarken siz Para politikasıyla ve işte bütçeyi çok sıkamıyorsunuz, deprem harcamaları var ama para politikasıyla. Öbür taraftan da şeyin önünü açıyorsunuz ve planlama ufkunu genişletiyorsunuz. Daha yatırım yapılabilir bir ortam yaratıyorsunuz. Daha önce kısa vadeli ama daha sonra uzun vadeli sermaye girişi oluyor. Böyle iki tane etki ters çalışıyor. Biri talebi azaltıcı yönde oluyor, para politikasının etkisi. Gözyaşı getiren Şeref Bey'in söylediği o. Ama öbür taraftan da risk primini falan düşürdüğünüz için, planlama ufkunu genişlettiğiniz için talebi arttıracak yatırımların yapılabileceği bir ortam oluyor. Zamanla bu ikincisi ağır basabiliyor. Yani bunun tipik örneği mesela 2002-2006 dönemi. Tabii dünya konjonktüründe yardım etmesi lazım. Ama şey kısmı yok yani mesela o Merkez Bankası'nın bağımsızlığı yok, TÜİK'in bağımsızlığı yok, hukuk işlerine ilişkin herhangi bir şey yok. Onlar olmayınca standart sadece gözyaşına dayanan, acı çekmeye dayanan bir program geriye kalıyor. Onu da tam yapmıyorsunuz. Yani gözyaşı kısmı ne? Sıkı para politikası, işte maliye politikasını sıkmak. Ama öbür gözyaşını azaltacak, hatta ortadan kaldıracak kısmı ne? O kısım Türkiye'nin değiştiğini, yapısal olarak değişmekte olduğunu gösteren adımlar. O kısmı yok. O çerçevede Şeref Bey'e katılmıyorum. Ama istikrar çerçevesinde, dolayısıyla yapısal kısmı olmadığı için Şeref Bey'e katılıyorum. Böyle ikili bir cevap vereyim. Hukukumuz var Şeref Bey'le çünkü.
<laughs> Peki. Hocam Şeref abi tamam.
Yok.
Şunu sorayım çok kısa son olarak. Şimdi aslında para politikası metnine baktığımızda siz de o kurulda en üst düzeyde görev yaptığınız zaman da bir açık kapı da var.
Evet.
Yani daha da güçlendirilecektir diye öyle bir, yani ekonomistler de iktisatçılarla bir 5 puan daha yine 30'u 35'e yükselteceğini Ekim ayındaki toplantıda bekliyorlar. Dolayısıyla bundan sonrasına ilişkin sizin Merkez Bankası faiz beklentiniz nedir? İki, bu beşer beşer gidiyor gibi olacak eğer öyle olursa enflasyonu kontrol altına almaya yetecek mi?
Ya doğru yönde gidiyor. Dolayısıyla bu açıklaması da doğru. Yani tekrar aynı şeyi söylüyorum. Ama dediğim gibi yetersiz ve geç. Dolayısıyla ben Ekim ayında önümüzdeki maça bakacağız. Muhtemelen Ekim ayında da 5 puan yükselecek. 35 olacak. Ama yani bu benle görüşmenizin başında yaptığım şeyde çizdiğim çerçevede 35 yetersiz kalıyor. 40'a çıkması lazım. En azından 45 diyenler var. Demek ki devam ediyor olması lazım. Ama yani işte biz Ekim ayı gelince yine yetersiz ve geç diyeceğiz falan <laughs> 35.
Etkili olur eğer çok enerji fiyatları falan artmazsa. Ama 33'e getirmez mesela bizi. Bir. İkincisi şöyle bir risk var. Yani 45'ten 35'e düşüyor olsanız, 30'a düşüyor olsanız ya tamam bu kadar tedbirli yavaş yavaş gitmesi, rahvan gitmesi, biniciyi sarsmadan gitmesi normaldir diyebiliriz ama kendi tahminlerinde yaz aylarında 70'e yükselmesi bekleniyor. Şimdi nasıl milleti inandıracaksınız 70'ten 6 ay içinde pat diye bu rahvan gidişle 33'e düşeceğini enflasyonun? Bir de öyle bir tehlikesi var. Yani şeyleri, bekleyişleri bozma. Yoksa anlaşılan gelecek. En azından bir 35'e gelecek. Bakacak. Belki 37,5 yapacak falan. Belki de 40'a getirecek Aralık'ta, Ocak'ta. Ama işte hep aynı şeyi söyleyeceğiz biz Ocak'a kadar. Ama çağırmamazlık yapmayın. Çağırırsanız farklı bir şey daha söylerim o zaman.
Hocam çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Görüşmek üzere. İyi yayınlar.
Sağ ol.
Ağzınıza sağlık. Profesör Doktor Fatih Özatay bizlerle.
Evet. Rahvan giden atın çiftesi de pektir. Onu da unutmayalım.
Vallahi.